Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber telefon temizliği nasıl yapılır onu göstereceğim. Malzemelerimiz tabii ki bir telefon, bir boya fırçası ve bir diş fırçası arkadaşlar. Diş fırçasının buraları tüyleri yumuşak olursa daha iyi olur, telefonunuza zarar vermemesi için. Şimdi telefondaki çıkarılabilir bütün parçaları çıkarıyoruz. İşte bunlar ne olur? Kapak olur. Telefon arka kapağı. Arka kapağı olur. Bataryası olur. Bir de telefon sim kart. Sim kartı. Evet. Onu da çıkarttık. Şimdi temizliğe başlayalım. Hafıza kartımız yok. İlk önce şu telefonumuzun şu iç kenarları, şuralarını, sim kartı, micro SD kart yerlerini temizliyoruz, kamerayı. Eğer fırçanız yoksa diş fırçası, boya fırçasıyla da yapabilirsiniz. O da iyi iş görür. Şöyle güzelce her tarafını yapalım. Kamerayı, flaşı, hoparlörünü, cama pek gerek yok. Şarj yerine mikrofonu. Böyle güzel bir şekilde her tarafını temizleyin telefonu. Ondan sonra telefon kapağı. Telefon kapağında diş macunu kullanmayın. Çizer. Böyle güzelce bunu da temizleyin. Daha sonra bataryamızı da, bataryada da şu dişlerin oraları önemli. Üstleri, kenarları. Onu da temizleyin. Daha sonra işte sim kartı. Sim kartıyla bir de micro SD kartı temizlerseniz iyi olur. Şimdi bunları hemen birleştirelim. Evet arkadaşlar, telefon temizlemesi bu kadardı. Umarım ki videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.